Arkadaşlar merhaba. Biz Resul'le dışarıya çıkıyoruz değil mi Resul? Ne yapıyorsun anneciğim? Sevindin mi? Evet, çantasını da hazırladım. Birazdan kapıya çıkacağız. Çorbasının pişmesini bekliyorum ben Resulcüğümün, değil mi anniş? Evet bebeğim. Anne sana çorba yapacağım. Sonra biz dışarı gideceğiz. Benim oğlum hasta, hiç iyileşemiyor ya. Baksanıza ne kadar zayıflamış bebeğim. Anneciğim ona bol bol güzel sebzeli çorbalardan vereceğim, toparlansın. Hadi gel annem. Hadi gel, sen ne tembel bir bebek çıktın. Evet çocuklar, biz Resul'le dışarı çıktık değil mi Resul? Bakın Resul'e yeni yastık getirdik. İzmir'den yengesi verdi. Yastığımız yoktu bizim. Değil mi anniş? Anniş biraz böyle temiz hava alsın, dışarıya çık. Burada da Amine var. Amine düşersin, ne yapıyorsun? Meryem Hanım da burada yeni scooter almış arkadaşlar. Bakın gel gel Meryem, yakından gösterelim. Meryem'in aynı scooter'ı vardı. Dayısı bindi kırdı değil mi Meryem? Çünkü dayına göre değildi. Dayın kocaman olmuştu. Gel gösterelim. Getir arkadaşlara göstereyim.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar Meryem aynısını almış scooter'ının. Işıklı değil mi Meryem? Git sür bakalım, şöyle karşıya geç seni göreyim. Meryem. Bak şöyle karşıya doğru, o tarafa doğru git seni göreyim. Işık yanacak mı? Meryem karanlık olmadığı için görünmüyor. Gel bakalım tekrar buraya. Yanıyor ama karanlıkta daha çok belli olur. Yakup'u kandır bence. Aynı Yakup'unkinden ya, de ki Yakup senin skuterını aldım. Resul, keyfin yerinde değil mi senin? Bak arabanı da açtım sana. Oh ne güzel rahatsın. Değil mi? Rahat mısın? Evet Meryem, seni dinliyoruz. Amine sen ne yiyorsun?
Yeni İzmir'den geldiler.
Ha?
Yeni İzmir.
Evet, biz İzmir'e gitmiştik.
Evet.
Bir dahakine dayın seni de, ay amcan seni de götürecek.
Ben de
Ben dedim Meryem'i de götür, tamam dedi.
tamam.
Yakuplar ama sizin evde kalacakmış. Bu sefer sen gidecekmişsin. Tamam. Yakupları götürmeyeceğiz. Orada çok yaramazlık yaptılar.
Anne bunu pasta versene.
Pasta mı canın çekti? Oo, Meryem pasta da yiyor. Evet Meryem. Güzel olmuş mu? Annen yaptı. Getirdi, biz böyle çayla yiyelim diye ama sana veriyor. Biz yemeden sen bitireceksin pastayı. He? Olur mu öyle? Olmaz Meryem. Bize de bırakman gerek. Ne oldu Resul? Ne oldu? Temiz hava sana iyi mi geldi? Bebiş. Bebeğim esmerleşmiş. İzmir'de o da esmer olmuş. Zaten esmerdi, biraz daha esmer olmuş. Evet. Sen biraz daha esmer olmuşsun. Arkadaşlar Resul yemeğini yemedi. Yaramazlık peşinde. Amine de burada çekiyor. Amine.
Ne oldu? Bebeğim seni gezdirmediler mi? Meryem sen bu sefer skuterı bırakıp bisiklet mi sürüyorsun? Hadi sür de görelim seni. Ters çeviriyorsun ama. Diğer tarafa çevireceksin.
Asel benim arkamdan gidiyor.
Diğer tarafa. Hadi çevir bakalım.
Asel benim arkamdan sürüyor.
Ama yokuş çıkamazsın. Böyle gideceksin aşağı doğru. Bak şu tarafa Meryem. Ters çeviriyorsun diğer tarafa. Çevir bakalım diğer taraf. Hayır hayır. Evet öyle. Çevir. Çevir çevir çevir. Yapamıyorsun. Hadi gel. Bak böyle tut bakayım.
Hakikaten kendini öğret bari kendi
Çevir çevir çevir. Ayağını şöyle. Meryem dur araba gitsin. Öne doğru çevireceksin. Geriye değil. Öne doğru. Diğer türlü. Çevir. Öne doğru Meryem, yanlış çeviriyorsun. Bak araba geliyor, inme aşağıya.
Benim arkasına çıkmasam benim kafama çok arabası çarpar da ha.
Asel sen ne yapıyorsun? Sen de scooter mı süreceksin? Kimin scooter'ı bu? Bu kimin scooter'ı?
Meryem.
He?
Meryem.
Meryem'in mi? Hadi sür, yeter yeter Asel. Gel bakalım. Hadi gel. Asel scooter'ı almış sürüyor. Siz değiş tokuş mu ettiniz? Sen de onun bisikletiyle oynuyorsun.
Değişti kuş ettik.
Hadi oynayın. Evet, Talhalar da burada top oynuyor.
Talha değil onun adı.
Talha. Cesur Talha. Senin uykun mu geldi bebeğim? He? Uyuyacak mı? Seni gezdireyim mi biraz arabayla? Gezeceğim mi? Ay, ayaklarını dağıtmış buraya, dur battaniye örteyim. Hava soğudu. Hava soğudu bebiş üşümesin. Bak bebeği bağladım. Emniyet kemerini taktım. Düşmesin diye. Aferin. Asel senin bacaklarının arkasına dön bir bakayım. Bak senin bacakların mahvolmuş. Sen ne yaptın? Hepsi pis olmuş. Düştün mü sen? Hadi git sür sür. Bak bacakların hepsi kirlenmiş. Meryem de geliyor. Meryem gelince yarışa girin. Meryem gelin yarışa girin. Gamze kızını çıkarmışlar arabadan ha. Amine. Amine nereye? Gel buraya gel. Gel gel. Gel hadi gel.
Hadi gel. Meryem kardeşini çıkarmışlar arabadan. Şimdi düşer. Bak annene gidiyor. Annene doğru gitmiş. Yakup evde kalmış. Asel Yakup küsmüş. Hadi yarışa girin. Resul'ü de ortanıza alayım, fotoğrafınızı çekeyim mi sizin?
Yaşar.
Hani Resul?
Lan.
Bak düştü. Şunu dur takayım, ver Asel. Nereye takılıyor?
Bu ya.
Tak bakayım. Dur.
Ben takarım.
Şöyle bastır bakayım. Şuraya böyle. Evet o taraf oturdu. Burası da. Aa, bunlar kimmiş? Elsa ile Anna mı?
Evet.
Elsa ile Anna, Asel.
Babam aldı.
Baban aldı.
Bir adam da tenge tenge de gitti Asel'in şeyini aldı, bisikletini.
Asel sen tengeyi gördün.
Bisikletini aldı tenge tenge.
Evet hadi gel. Gelin hadi gelin.
O da. Lan.
Hadi yarışa girin. Gel Resul'le sizi ezmeye geliyorum. Hadi Resul onları ez bakalım. Hadi koş koş koş. Bak Resul geliyor sizi ezmeye. <laughs> Resul aha. Sen ne yaptın Meryem? Niye açtın orayı? Resul sizi ezecek. Hadi Resul gel onları ezelim. Asel senin yanına geliyor. Aa, Meryem'i de ezdik. Meryem'e çarptık. Hadi gel gidelim. Asel seni ezmeye geliyoruz. Aa, Asel bıraktı gitti skuturu, kaçtı. Bak bakalım mis kokular nereden geliyor? Nereden geliyor? Aa, poğaçanı niye açtın sen fırını? Arkadaşlar Resul uyudu. Ben de onlara böyle poğaça yaptım. Çok güzel mis kokular sarmış her yeri.
Benim okulum 7 gün tatil, öğretmen eğitime gidecek.
Ne eğitimi? Aa, senin de mi?
Piknik var.
Gel bakalım, sessiz ol. Hey, Yakup uyandı. Yakup gel buraya. Yakup. Yakup buraya gel. Arkadaşlar Yakup Resul'ü uyandırıyor ya. Bu yapıyor. Senin yüzünden. Şşş, ben sessizce bakacağım şimdi. Arkadaşlar Resul yatıyor. Yakup sus Yakup. Hadi gel kuşlara bakalım. Gel.
Kurdum.
Arkadaşlar Yakup kuşları salmış. Aç kapıyı bakayım. İçeriye mi koydun kuşları? Şöyle sadece içine bakacağım ben kuşların. Dur, hava da güzelmiş. Resul de uyudu. Biz dışarıya gittik. Resul durmadı.
Aa yavru bak.
Hani yavrum?
Bak.
Şuradan görünmüyor ki. Gel böyle açalım bir. Poğaçalarımız yanacak ama Yakup. Hani yavrum?
Yavru bak.
Aa, ne kadar da güzel büyümüşsün sen. Ay kuş ödümü kopardı. Sen ödümü kopardın. Arkadaşlar bu yavruya baksanıza. Nasıl da büyümüş. Çok şirin değil mi Yakup? Beyaz olmuş galiba bunun yavrusu.
Ben geldiğimde karga neredeydi biliyor musun?
Bak şunun yavrusu Yakup.
Karga tam buradaydı. Ben geldiğimde karga neredeydi biliyor musun?
Neredeydi?
Buradaydı, böyle kümesin açılmasını bekliyordu.
Hey, eyvah arkadaşlar gördünüz mü? Yavru ne kadar da güzelmiş. Yakup baban şehir dışında İzmir'de çalışıyor. Biz de gitmiştik oraya. İyi bakmamız gerek kuşlara. Bak bunlar babanın aletleri. Bunlar nedir böyle? Testere midir nedir? Odun mu kesecek baban? Sessiz ol. Yakup sessiz ol. Resul uyusun. Ses yapma tamam mı? Evet hala taklalarına devam ediyor. Evin içinde her zaman Yakup takla atar. Görüyorsunuz hiç yorulmaz. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen okul kıyafetlerini niye açmadın? Sen şimdi bir hafta boyunca evde mi kalacaksın? He Yakup? Sen şimdi bir hafta boyunca evde misin? Olamaz. Ne yapacağız biz? Bak Yakup senin uçağın yamulmuş. Görüyor musun? Yakup uçağını düzelt.
QR kodu okuduk.
Okutunca çıkmıyor bir şey. Bu da Cesur'un Galata Kulesi.
Ben bunu çıkartacağım, kumbara yapacağım.
Cesur da üstünü çıkarmış. Kumbara mı yapacaksın ona?
Ben bunu kumbara yapacağım.
Bu da Cesur'un Talha, Cesur Taş, sessiz konuş.
Para alacağım. Kağıt paraları bak.
Cesur Talha tepesini çıkartmış.
Kumbaralar var ya bak. Bu kağıt para için bak, bu da
Değil mi?
madeni paralar için.
Ha, iyi düşünmüşsün de madeni paralar için küçük madeniler girer. Küçük madenileri toplama.
Bak. Bak, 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 bak.
1 TL topla. Evet. Şimdi bunları geri yerine koyalım. Tak sen. Şimdi işimiz yok. Bak uçağını.
Ana kaybolmuş.
Arkadaşlar bunun videosunu çekmiştik. Uçağımızı inceleyebilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi?
Uy kanat.
Evet Yakup uçağa bineceğiz. Nereye gideceğiz?
Kanat. Kanat.
Biz düşürdüm. Ver bakayım uçağı ver.
Kanat.
Tamam. Bak uçağa bineceğiz. Dur bana ver bir. Uçağa binip böyle böyle arkadaşlar biz uçacağız. Değil mi Yakup? Uçuş yapacağız.
Önce buradan böyle kalkıyor.
Poğaçalar yandı, poğaçalar yandı. Yakup sana bonibon getirdim. Hem de bonibonlarımız rengarenk. Bak yere de döktün sen. Bugün niye kameram benim bulanık çekiyor? Çok bulanık çıkıyor. Yiyecek misin? Hadi videomuzu da kapatalım. Biz dışarıya gittik. Sen dışarıda yoktun, evdeydin. Orada güzel güzel videolar çekmiştim. Hadi arkadaşlara bay bay yap. Arkadaşlar videomuzu izleyin. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.